Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor. Yarimin gözü yaş.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana kucağını açmış duruyor peygamber.
Dolandım sen de dolan, gel beriye.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak, bir devrin battığı yerdir.
Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir.
Her zaferin mayası sendedir, her zaferin en büyük payı senindir.
Kanınla, canınla mayaladığın bu topraklar, bu aziz vatan sana minnet borçlu. Ruhun şad olsun ey Mehmetçik.
Çanakkale içinde sırası öter. Çanakkale içinde Sıra söğütler. Altında yatıyor aslan yiğitler, oh gençliğim eyvah. Altında yatıyor aslan yiğitler, oh gençliğim eyvah.
Altında yatıyor aslan yiğitler, of gençliğim eyvah.